Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Kanalımızın geleneksel Zaman Çarkı kitabı okuma serisine devam ediyoruz. Zaman Çarkı'nın birinci cildindeyiz. Uzun bir seri ve uzun bir yolculuk olacak. En son Zaman Çarkı kitabının birinci cildinin 28 ve 29. bölümlerinin özet ve yorumunu yapmışız. O aralar dizi final yapmıştı birinci sezonu sanırım. Ve 1 Ocak 2022'de en son bölümün özet ve yorumunu yapmışız. 8. bölümde 26 Aralık 2021'de sezon yapmış. Yani Zaman Çarkı dizisinin ilk sezonu. Şimdi biz kitaba kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3 ay sonra Zaman Çarkı'na kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada 2022'de bizi takip eden arkadaşlar da hayırdır bu kitap serisi nedir böyle, nereden çıktı bu, birden 30 ve 31. bölümlerin özet ve yorumu deyince şaşıracak olur iseniz kanaldaki Zaman Çarkı kitap yorumlarımıza bakabilirsiniz. Belki kitabı okumaya üşeniyorsunuzdur ama seriyi de merak ediyor olabilirseniz Zaman Çarkı kitabının birinci cildinin her iki bölümü bir videoda özetleyip yorumluyoruz. Pekala, kaldığımız yerden devam edelim. Biraz da geldiğimiz yeri özetleyerek bunu yapacağız. 30 ve 31. bölümler arkadaşlar. Yine notlarımı alarak okudum ve sizlere özetleyeceğim. Bölüm 30'da gölgenin evlatları diyor bu bölümde. Aslında ışığın evlatları, yani beyaz pelerinlere bir gönderme yapıyor. Gölgenin evlatları diyerek. En son hatırlarsanız 29. bölümde Merhametsiz Gözler bölümünde <clears throat> Elyas, Egwene ve Perrin ne yapmışlardı? Artur Şahin kanadının gözü denilen yere gelmişlerdi. Onun heykeline sığınmışlardı ve peşlerinde de türlü belalar onları takip ediyorlardı. İşte bu bölümde de Artur Şahin kanadının heykelinin altında ateş yakıyorlar. Perrin, Egwene ve Elyas ve Bela adındaki at da yanlarında. <clears throat> Biliyorsunuz Elyas Perrin'e kurtlarla iletişimi olduğunu söylemişti. Elyas da bir tür kurt adam demeyelim ona ama kurtlarla iletişimi olan bir karakterdi. Gizemli de bir karakterdi. Perrin ve Egwene ile birlikte ilerliyorlardı. <clears throat> Perrin bu bölümde baltasını inceliyor ve baltasından nefret etmeye başlıyor. Onu fırlatıp atmak istiyor bir nevi. Çünkü hatırlarsanız daha önceki bölümlerde kimle karşılaşmışlardı onlar? <clears throat> tenekeciler adını verdiğimiz çingenelere benzeyen, biraz böyle Budizm etkisi de olan pasifist, yani savaş karşıtı, şiddet karşıtı bir grupla karşılaşmışlardı. Sürekli bunun şeyini yaşıyordu, iç çatışmasını yaşıyordu Perrin. İşte Elyas henüz onu fırlatmak için erken olduğunu, aslında Perrin'e baltasından nefret ettiği sürece, yani şiddetten nefret ettiği sürece taşımasında bir sıkıntı olmayacağını, çünkü ileride ona bolca ihtiyacı olacağını belirtmişti. Elyas bir süre sonra tedirgin olmaya başlıyor ve birden ateşi söndürmeleri ve saklanmaları gerektiğini söyleyip gruptan uzaklaşıyor. Ve acaba peşlerinde atlılar mı var? Bundan şüphe ediyorlar. Perrin ve Egwene saklanıyorlar. Artur Şahin Kanadı'nın heykelinin kolu altına saklanıyorlar. Biliyorsunuz adaletin simgesi olan bir kişiydi Artur Şahin Kanadı. Acaba saklansak mı yoksa kaçsak mı diye bir şüphe içerisindeler. Zaten genellikle bu birinci ciltte sürekli böyle düşmanlardan acaba saklansak mı veya sürekli yol almaya, hareket etmeye devam etsek mi? Bunun bir şüphesi altındalar. Görülürsek sıkıntı olur diyorlar ve saklanalım ve Elyas'ın tavsiyesine uyup saklanalım ve bekleyelim diyorlar. Atlılar yaklaşıyor. Atlıların bir ellerinde mızrak var, diğer ellerinde ise meşaleler var. Birkaç grup halinde ilerleyen atlılar ve her bir grupta da 10-12'şer atlı olduğunu söylüyorlar. Ve daha sonra bu kişilerin ışığın evlatları, yani beyaz pelerinler olduğunu anlıyorlar. Beyaz pelerinlerden birisi elindeki meşaleyi heykelin yakınına tutunca orada heykelin yakınlarında birilerinin saklandığını tahmin etmiş olacak ki Perrin ve Egwene'yi fark ediyor ve onlara teslim olun diyorlar. Hemen teslim olun. Ama Perrin teslim olmak istemiyor. Baltası elinde <clears throat> beyaz pelerinlere doğru ilerliyor. O esnada Çekirge adlı Perrin'in etrafındaki kurtlardan birisi atlıya saldırıyor ve mızraklıyı öldürüyor. Daha sonra bir çatışma yaşanıyor kurtlarla beyaz pelerinler arasında ve oradan hemen başka bir sahneye geçiliyor. Bu sahnede Perrin ve Egwene yakalanmış durumdalar. Elleri ve ayaklarından, elleri arkada olacak şekilde bağlanmışlar, sıkı sıkıya bağlanmışlar ve esir alınmış durumda beyaz pelerinlerin çadırına götürülüyorlar. <clears throat> Bu sahnede Lord Kumandan Geoffrey Bornhald ve Evlat Bior veya Bior Evlat Perrin ve Egwene'yi sorguya çekiyor. Bu dizide de olan bir sahneydi. Dizi izleyenler hatırlayacaklardır. Yine tabi dizi kitaptan çok daha farklı şekilde olayları anlatıyor.
Sorguya çekiyorlar beyaz pelerinler Perrin ve Egwene'yi. Burada <clears throat> kurtlarla koşan adamlardan bahsediliyor. Kurtlarla koşan adamlar işte kurtlarla iletişimi olan kişiler ki bunların karanlık varlıkla ve karanlık dostlarıyla iletişim içerisinde olan kişiler olduğu düşünülüyor. Bu arada söyleyelim, ışığın evlatları beyaz pelerinlerde Aes Sedai'leri avlıyorlar ve karanlık dostlarının amansız düşmanları, bir tür engizisyon gibi düşünebilirsiniz onları. İşte kurtlarla koşan adamlarla bağlantılı olduğunu söylüyor Lord Kumandan. İşte sorguya çektikçe aslında sınır boylarına giden ve karanlık dostlarıyla savaşan tecrübeli bir kişi olduğu için yalan söylemeyi uygun bulmuyorlar. Aslında önceden birkaç hikaye uydurmuşlardı ama beyaz pelerinlerin liderinin bunu yemeyeceğini, yutmayacağını düşündükleri için doğru söylemeye başlıyorlar. Ölüm korkusu da var tabii. Muhafızdan bahsediyorlar. Muhafızdan bahsedince tabii Bornhald biraz şüpheleniyor. Çünkü Aes Sedai avcısı ve Aes Sedai'lerin de karanlık dostları olduğunu bildikleri için muhafızlara da inanmıyorlar. Daha sonra mesela üstlerini aradıklarında daha önceden anlatmıştık. Moiraine yerlerini tespit edebilmek ve hissedebilmek için onlara bir gümüş para vermişti. Bunu da buluyor. Onu da bulup diğer eşyaların arasına koyuyor ve fark ediyor. Ve bunu Tar Valon'un işareti olduğunu söylüyor. Dolayısıyla mahkumların, esirlerin Tar Valon'un işaretini de taşıdıklarını biliyor. <clears throat> Bir diğer şey, çiftçi kıyafetleri var üzerlerinde ama ellerinde iyi bir ustanın elinden çıkmış bir balta var. Dolayısıyla kılık değiştirdiklerini düşünüyor. Bu da şüpheleri arttırıyor. Ve Trolloc ve Midraller'den bahsediyorlar sorgu esnasında. Trolloc ve Midralleri normal köylü takımı bilmez. Bilen kişiler de bunlardan uzak durur. Dolayısıyla bunların hepsi haklarındaki şüpheyi arttırıyor. Ve de <clears throat> hikayelerini anlatırken şüpheli şekilde anlatıyorlar. Yani muhafızdan, Aes Sedai'den özellikle bahsetmiyorlar. Anlattığınız hikayede muhafız yoktu diyor mesela. Ve de tecrübeli bir sorgucu Lord Kumandan Bornhald. Dolayısıyla bazı şeyleri sakladıklarını fark ediyor. Ve diyor ki Perrin ve Egwene'e sizi Amador'a götüreceğiz Caemlyn'e gitmeden önce. Diyor ki Egwene, eğer pişman olursan ve ışığa tekrar dönersen kurtulursun. Ama Perrin diyor senin için yapılacak bir şey yok. Kurtlarla birlikte yapılan çatışmada çok sayıda muhafız öldürüldü. Işığın evladı öldürüldü. Beyaz pelerinli. O nedenle Perrin, gittiğimiz yerde sen asılacaksın ama Egwene, Egwene işte ekranda görüyoruz. Sen belki kurtulabilirsin diyor. Tabi dizide bu kadar güzel değil. Hintli bir hatun oynuyor. Irkçılık değil ama SJW'nin tadını kaçırdıkları için en azından güzel bir Hintli hatun oynatabilirlerdi. Çok fazla kişi eleştirdi. Yani Egwene güzel bir karakter. <clears throat> Ama dizideki oldukça vasattı. Pekala. Yani bu bölümde özetle Perrin ve Egwene beyaz pelerinler tarafından yakalanıyor, sorguya çekiliyor ve Amador'a götürülecekler. Esir durumdalar. Aslında Egwene'in Aes Sedai olup olmadığından şüpheleniliyor ve Perrin eğer buradan kaçamazsa onu kötü bir son bekliyor. Dolayısıyla gerginlik burada artıyor. 31. bölüm Akşam yemeği için çal. Buradaki çal derken hırsızlık yap anlamında değil. Yani yemek için çal değil. Play anlamında, bir müzik aleti çal, söyle anlamında. Burada da Rand ve Mat'le karşılaşıyoruz. En son Rand ve Mat ne oldu Rand ve Mat'e derseniz Beyaz Köprü'delerdi 26. bölümde. <clears throat> Serpinti adlı gemiyle oraya gelmişlerdi. Rand, Mat ve Tom vardı. Ve burada da en sonunda hatırlarsanız dizide de böyle oluyordu. Midrel saldırısına uğruyorlardı. Tom kendini feda ediyordu. Rand ve Mat'e kaçmasını söylüyorlardı. Burada Gandalf'in Balrog'la savaşıp kaçın size aptallar demesi gibi, run you fools demesi gibi benzer bir sahne vardı. Tom kendini feda ediyordu. Rand ve Mat kaçıyordu ve Caemlyn'e doğru, doğuya doğru ilerliyorlar. İlerlerken yollarında işte tüccarlar, yolcu arabaları, atlılar ve yayalar var. Büyük bir grup, böyle sanki bir mülteci grubu gibi doğuya ilerliyorlar. Ama boş mideyle karınları guruldayarak doğuya doğru yürüyorlar. Geçtikleri köylerdeki insanlarla karşılaşıyorlar ve hem karın tokluğuna belki de biraz para kazanmak için <clears throat> ahırları temizliyorlar, işte tezek temizliyorlar, çeşitli ayak işlerini yapıyorlar ve acaba diyorlar Mat'in bu Shadar Logoth'ta, dizide de olan Shadar Logoth'taki kılıcı satsak, şu yakut kakmalı kılıcı, hem karnımız doyar hem iyi yerlerde kalırız hem zorluk çekmeyiz diyor ama Shadar Logoth'taki bu kılıç biraz Mat'in ruhunu ele geçirmeye başlıyor gibi. Mat buna bağımlı hale geliyor ve satılmasını istemiyor. Rand da diyor ki sen kendi işte balıkçıl kabzalı kılıcını sat. O bana babam Tem'den kalmıştı diyor. Onu satmak istemiyor Rand. Dolayısıyla ikisi de gariban bir şekilde sürünerek ilerliyorlar. Yolda devam ediyorlar. Ahır temizliyorlar, pis işlere katlanıyorlar ve sırf karın tokluğuna bazen iyi performans gösterirlerse veya onlara acırlarsa biraz para da verebiliyorlar. Daha sonra Greenwell'in çiftliğine geliyorlar. Burada biraz işte akşam yemeği için çal dediği flüt çalıyor Rand. Mat de Tom Merrilin'in yani <clears throat> Ozan'ın kendisine öğrettiği bu akrobasi hareketleri ve topları çevirme hareketlerini sergiliyorlar. Ve bu performansları sayesinde biraz karınlarını doyuruyorlar. Hayatta kalıp yolculuklarına devam ediyorlar. Yani böyle bir ozan, gezgin, akrobat grubu gibi yola devam ediyorlar. Bu arada aslında Greenwell'in çiftliğinde Çiftlik sahibinin büyük kızı Rand'a biraz böyle vurgun, kesik gibi ama kısa sürüyor. Böyle çok anlatılmıyor orada olay. İşte işler karışmasın, kızışmasın diye çiftlik sahibi de bunları bir an önce gönderiyor. Ve sıradaki köy Arien'dir. Oradaki handa da şarkı söylüyorlar, top çeviriyorlar ve işte biraz para kazanıyorlar. Aynı yatakta kalacak şekilde aynı odada kalıyorlar. Yani zor şartlar altında yollarına devam ediyorlar. Aslında yani başlarını koyacakları bir yastık, yatak bulsalar ve karınlarını doyursalar o günü şanslı geçirmiş bile sayabilirler. Daha sonra işlerin kızışacağı doğudaki Caemlyn'e yakın Dört Kral Hanı'na varıyorlar. Dizide zaten olan olayları hatırlıyorsunuz. Dört Kral Hanı'nda başları gerçekten belaya giriyordu. Evet, 32. bölüme geldik. Gölgede Dört Kral. Belki kitabı okuyup da hatırlamak isteyenler vardır. Onlar için böyle iki bölüm tadımlık bir özet ve yorum yapmış oluyoruz. Veyahut da bunları dinleyince sadece diziyi izleyenler de kitapta demek böyle olmuştu diyor. Tabii dizi çok hızlı ilerlediği için bir sezonu 8 bölümde anlattıkları için aslında 1,5-2 kitaplık, 2 ciltlik kısmı bir sezonda yapmak durumundalar. O nedenle dizi çok sığ kalıyor. Kitapta çok güzel ayrıntılar var. O nedenle kitaptan devam edeceğiz. Tabii <laughs> en son 1 Ocak'ta bu özeti yapmışım. Şimdi 3 Mart oldu. Biraz daha işte oyunlara, dizilere falan yöneldik. Kitap okumaktan çok oyun ve YouTube kanalına yöneldiğim için biraz ara vermiştim ama kitabı da okumaya devam edeceğiz. Evet, kitabı ve seriyi takip edenler, Zaman Çarkı için kanalı takip edenler varsa yorumlarda da onu yazsınlar. Çünkü yorumlar kısmındaki yazılanlar ve beğeniler kanalın ne yönde ilerleyeceğini belirliyor arkadaşlar. Fantastik kurgu mu, oyunlar mı, Warhammer mı, hatta Hearts of Iron, Crusader Kings gibi Paradox Interactive'in strateji oyunları mı? Tabii ki ilgi, alaka ne yöndeyse, izlenme ve beğeni ne yöndeyse ben de biraz daha o yönde ilerlemeye devam ediyorum. Ama kanal çok yönlü arkadaşlar. Sadece Zaman Çarkı kanalı değil veya sadece Warhammer kanalı değil, sadece fantastik kurgu oyunlar veyahut da kitaplar değil. Çok yönlü, herkese hitap edecek şekilde kanalı ilerletiyorum. Sadece oyunları sevenler sadece oyun videolarını izleyebilir veyahut da hepsini takip etmek isteyenler şöyle bir bakayım diyebilir. Ama ben genel olarak tek bir şeye odaklanan, tek bir şeye sıkışıp kalan birisi değilim. Hayatta da böyle değilim. O nedenle kanalda çok yönlü olacak, olmaya devam edecek arkadaşlar. Pekala, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanala abone olmadıysanız henüz abone olursanız da mutlu olurum. 1000 aboneye ulaşmaya çalışıyoruz. Gerçi bu aralar pek abone sayımız artmasa da Uzun vadede 1000 abone hedefini yakalarız diye düşünüyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Bir sonraki bölümü ne zaman çekerim bilmiyorum. Biraz kitapta yavaş ilerliyorum ama zaten bir yere varma gibi bir amacımız yok. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Birinci cilt bittikten sonra ikinci cildi de satın aldım zaten. Daha fazla pahalanmadan satın alayım dedim. Bakalım bu seri nereye kadar gidecek? Hep birlikte ilerleteceğiz umarım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.